Değerli arkadaşlarım, Tekirdağ biliyorsunuz 2014'te Büyükşehir Belediyesi olacak. Yani 5216 sayılı kanun gereğince nüfusu 750 bini aşan 11 il Büyükşehir Belediyesi olacak. Tekirdağ kendini buna hazırlamak zorunda. Tekirdağ tüm sivil toplum kuruluşlarıyla bu yasa çıkar çıkmaz buna hazır olmalı. Yani Tekirdağ hem büyük olacak hem şehir olacak. Burada işte ben kanun taslağı da meclise inmemiş. O taslağı bir görmek isteriz. Bunu Tekirdağ'daki bütün sivil toplum kuruluşlarına aktarmak istiyorum. Zaten son zamanda gezilerimizin gerek ticaret sanayi odasından, gerek muhtarlıklardan, gerek diğer sivil toplum kuruluşlarında yaptığımız gezilerimizin ana amacı da bu. Çünkü bir müessese ne kadar ciddi ve sağlam ve başlangıçta ne kadar sağlıklı bir sistem kurulursa öyle gider. Tekirdağ bu fırsatı çok iyi değerlendirmek durumundadır. Bizim dediğimiz Tekirdağ'ın tamamını kapsayacak bir büyükşehir belediyesi olması. Tabii yasa taslağını görmemiz lazım. Değerli arkadaşlarım, tabii Tekirdağ'da şöyle geçen gün bir gazetede bir resim gördüm. Tabii ben Sayın eski Ziraat Odası Başkanı Şerif Baykut'u severim. Dostluğumuz da var. Şimdiki arkadaşı da seviyoruz. Ancak kendilerini hayırlısı olsun ve yeni binayı ziyarete gittiğimizde biz il yönetim olarak bize hükümetimiz için ve hükümetin tarım politikaları konusunda son derece büyük sıkıntılarını ve şikayetlerini dile getirmişlerdi. Bir hafta sonra gazetede gördüğüm manzara son derece düşündürücü. Sayın Milletvekilimiz Ziyaettin Akbulut Bey, Sayın AK Parti İl Başkanı Soner Bey ve yöneticiler, ortalarında da Şerif Bey ve Ziraat Odası Birliği Başkanı Şerif Baykut ve Ziraat Odası Başkanı İmdat Bey elleri havada gayet mutlu pozlarla AK Parti'ye geçişini kutluyorlar. Ben tabii bu konuda geçebilirler tabii ama neyi kutladıklarını çok merak ediyorum. Tekirdağ tarımının geldiği meydanda, geldiği konu meydanda kendilerini bu konuda kamuoyunun takdirine sunuyorum.